Türkmeneli bölgesindeki Türkçe eğitim veren okullara destek amacıyla bugün biz İbn Sina Vakfı ve Selçuk Üniversitesi Rektörlüğü ile birlikte 30'a yakın öğrencimizi buraya, Konya'ya getirerek Konya'da Konya'yı gezdireceğiz. Ve bunları burada ödüllendirme babında bunları özellikle bir hava değişikliği yaptıracağız. Bunlar buraya gelir gelmez Konya Selçuk Üniversitesi Rektörü ve rektör yardımcıları ile görüştük. Daha sonra Konya Valisi, Konya Ticaret Odası ve diğer protokollerle görüştükten sonra bugün akşam da bir konferansımız olacak. Daha sonraki programlarda Konya'nın çok güzel tarihi Şehitler Mezarlığı Müzesi, Mevlana Müzesi, Mevlana Kültür Müzesi ve Parkı ve Ecdat Parkı ve buna benzer pek çok güzel park ve bahçeleri gezdireceğiz. En azından birkaç gün bir hava değişikliği olur ve bu öğrencilerin o ortamdan çıkarıp biraz daha bir rahat ortama girmelerini sağlayacağız. Ümit ederiz ki bundan sonraki dönemlerde Konya Ticaret Odası, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı ve Selçuk Üniversitesi de bunu bir periyodik hale getirerek her sene başarılı olan, Türkçe eğitim yapan okullarda başarılı olan öğrencileri Konya'ya getirsinler. Bizim amacımız bir, başarılı olan öğrencileri ödüllendirmek, iki, Türkmen okullarına çocuklarını kaydettirmeleri için bizim insanlarımızı teşvik etmek ve ümit ederim ki bu bir nebze de olsun Türkmen eğitimine Destek olur. Buradan da biz Irak Türkmen Cephesi, diğer partiler ve tüm kuruluşlarımıza özellikle Irak Türkmen eğitimine verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ve inşallah sağlık ve eğitim konusunda desteğimiz devam edecektir.
Gerçekten Irak'tan gelen misafirlerimiz, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz bize ayrı bir zenginlik kattılar. Selçuk Üniversitesi'mize teşekkür ederiz. Rektörümüz davet etmişlerdir. Hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz gönül dünyamızla böyle bizim alakamızı pekiştirme yönünde iyi bir adım atmış olurdular. Öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle sohbet ettik. Verimli bir sohbet oldu. Konya'mızın özelliklerini, güzelliklerini anlattık. Tabii Kerkük'ten, gönül coğrafyamızdan teşrif etmeleri ayrı bir anlam, önem taşıyor. Kerkük'ün tarihi, güzelliği, özelliği, derinliği, sanatı, edebiyatı, Anadolu'yla olan bağlarını hep tekrar hatırladık. İnşallah öğrencilerimize hem buraya katkı sunarlar hem öğrencilerimizle alakadar oluruz. Birçoğun da burayı kazanması talebimiz, temennimiz. Başarılar diliyoruz.
Bugün burada Selçuk Üniversitesi olarak Kerkük'ten gelen ilk öğretim öğrencilerini ve öğretmenlerini misafir etmekten gurur duyuyoruz. Selçuk Üniversitemizin akademik birimlerini, sosyal birimlerini, sosyal alanları tanıtmaya çalışıyoruz, gezdirmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Selçuk Üniversitesi tabii Türkiye'nin çok önemli üniversitelerinden birisi. Her açıdan, akademik açıdan, yerleşim açısından, yeşil alan açısından, imkanlar açısından en önde üniversitelerden birisi. Dolayısıyla Kerkük'ten gelen bu kardeşlerimizin, gençlerin gerek bizim yaptığımız yüksek öğretim sınavı, kısaca YÖS sınavıyla, gerekse Yüksek Öğretim Kurulu'nun, hem Yüksek Öğretim Kurulu'nun hem de bizim yaptığımız sınavlara girip tercih etmelerini istiyoruz. Biz tematik bir üniversite değiliz. Her akademik birimden, farklı akademik birimlerinden farklı akademik birimlerimiz var. Tıp fakültesinden, veteriner fakültesine, veterinerden iktisat fakültesine, İktisat fakültesinden İslam İlimler Fakültesine, güzel sanatlardan diş hekimliğine kadar birçok birimlerimiz var ve bu birimlerimizin her biri Türkiye ve dünya çapında ön plana çıkan her açıdan birimlerimiz. Bu birimlerimizde, bu akademik birimlerimizde Kerkük'ten gelen öğrencilerimizi burada görmek istiyoruz açıkçası. Bundan sonra da bu tür tanıtım süreçlerinin artarak devam etmesini istiyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.